Her yeri saran alevler, gökyüzünü kaplayan kapkara dumanlar, turizm cenneti Manavgat cehennemi yaşıyor.
İnek sattım da ne bileyim ay oldu.
Ne kadar para vardı abi?
on beş bin lira. on beş lira para verdiler kuzum. Yastığın içine koydum, ne bileyim ben.
Bir yangınla karşı karşıyayız. Evlerimiz yandı.
Yardım bekliyoruz ya. Bir tane ya. Bir bir. Tek bir tane gelse kurtulacağız ya.
Onların abi da beş yüz paket vardı, yandı gitti.
Durayım, evim yerim yandı, bir şeyim yok sırtımda, bir sırtıla kaldım. Böyle acı mı olur Allah'ım, Allah'ım. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Nerede kalacağız? Nerede kalacağız? Dayanılır mı buna? Ciğerlerimin gözleri yandı.
Bu da geldi başımıza bizim.
Efendim öyle bir haldeyiz ki yangın çıkan yerler saymakla bitmiyor. Sadece Antalya değil, tatil cenneti Muğla'da tarihinin en büyük yangınlarından birinin etkisi altında. Farklı noktalarda yükselen alevler hızla yayıldı. Marmaris, Bodrum, Milas ve Köyceğiz'i sardı.
Ve üç kent daha orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Adana ve Osmaniye'de de yirmi üç ayrı noktada orman yangınları çıktı.
Evet, bakın. Sabahtan beri size iki yayını da yaptığım yerin hali şu anda şurası. Buradan kaçmak zorundayız. Yolu atlarsa yanarız dedim ve bakın yolu atladı. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Bakın biz burada, şurada duruyorduk. Şurada duruyorduk. Bu yangın bakın yolu atladı. Yolu atlaması ne demek? Geçmiş olsun demek. Bu yolu atladı. Bakın buradaki bu dağdan, bu dağdan bütün burası yanacak arkadaşlar. Bütün Selimiye'ye doğru yanacak burası. Haberiniz olsun. Bakın söylüyorum. Buraya müdahale lazım. Bakın yolu atladı göz göre göre.
Burada bile siyaset, burada bile spekülasyonlar. Kurumunun şu anda elinde buralarda rahatlıkla kullanılabilecek uçak falan yok.
Bakım yapma sorumluluğu kimdedir Cenap Bey? Niye bakım yapılmıyor?
Bu uçakların bakım yapılma sorumluluğu Türk Hava Kurumu'nun kendisindedir.
Bu bölgenin bu riskte olduğu belli. Affedin.
Türk Hava Kurumu'ndadır bu uçaklara bakım yapma yetkisi.
Peki siz Türk Hava Kurumu'nun başkanı olduğunuz için ben soruyorum. Neden bakım yapılmamış?
Ee, Avşin Hanım sorunuz için teşekkür ediyorum. Şunu düzeltelim, ben Türk Hava Kurumu Kayyum Heyeti Başkanıyım.
Yani sorumluluk sizde öyle.
Sıçramaması için büyük gayret gösterdiler ve e, yangın burada durduruldu ve artık yani Gökova Körfezi'ne yönelik bir tehdit tamamen ortadan kaldırıldı.
Birlik ve beraberliğimizin teminatı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız sizlere buradan çay ikram etti.